Sayın Oğan.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Şimdi Sayın Bakan'dan bunun cevabını hakikaten e, almak istiyorum. Çünkü hiçbir sorumuza komisyonda cevap alamadık. Biliyorsunuz Sayın Başbakan daha sonra cami imamı tarafından yalanlanmasına rağmen hala meydanlarda camilerimize ayakkabı ile girdiler diye propaganda yapıyor. Ama İstanbul'da iki tane cami yakıldı. Bildiğiniz yakıldı. Sayın Başbakan'dan şimdiye kadar çıt yok. Acaba onun yerine Sayın Bakan bu konuda bizi aydınlatır mı? Bu cami yakılırken İstanbul'da vali var mıdır? İstanbul Emniyet Müdürü görevinde midir yoksa paralel diye alındı mı? İstanbul'un bütün polisleri sürüldü mü yoksa hala İstanbul'da görev yapıyor mu? İstanbul'da camiler yakılırken hükümet nerededir doğrusu merak ediyorum. Teşekkür ederim.
Bu camilerle ilgili bilgi bende yok. Bilgiyi aldığımda bilgiyi, bilgiyi aldığımda e, ver, vereyim ben.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, terörün sona erdirilmesi ve toplumsal bütünleşmenin güçlendirilmesine dair kanun tasarısının birinci maddesi üzerine söz aldım grubum adına. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, biraz önce Sayın Bakan'a soru sordum. Dedim ki İstanbul'da iki tane camimiz yakıldı. Sayın Başbakan Yardımcısı haberim yok diyor. Yani insan hakikaten hayret ediyor. İstanbul'da camiye ayakkabıyla girdiler yalanıyla bir ay siyaset yaptınız. Bırakınız ayakkabıyla girmeyi, İstanbul'da iki tane cami yakılıyor. Sayın Bakan haberim yok diyor, bilgim yok diyor. Yani gazete de mi okumuyorsunuz? Allah aşkına sağınıza bir müsteşar oturtmuşsunuz, solunuza, solunuza birini oturtmuşsunuz. Sayın İçişleri Bakanı burada. Yani bir telefonla İstanbul Valisi akşama kadar tweet atıyor. Yani İstanbul'da ya bu yakılan cami İstanbul'da arkadaşlar. İstanbul'da cami yakılıyor ve siz benim haberim yok diyorsunuz. Ya insan hakikaten Sayın Cumhurbaşkanı'nın attığı tweet'i burada tekrar edeyim, insan hakikaten hayret ediyor size.
Biraz önceki sorularla ilgili bir sözümü e, Sayın Oğan biraz e, yanlış ifade etti. Düzeltiyorum. İstanbul'daki camilerle ilgili detay bilgi dedim ben. Yani bir konuda bilgi verirken E, sağlam ve detay bilgi vermek lazım. Bir milletvekilimiz bilgi ister, biz onu ilgili yerden isteriz, detayı teferruatı alır veririz. Yanlış bilgi vermek istemeyiz. E, bu bir şeydir, yani bir özendir. E, yani burada mübalağa ederek haberim yok dedi falan gibi şey. Birbirimize bunları söylemeye ihtiyacımız e, yok arkadaşlar. E, onu ifade etmek istiyorum.